Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü Türkçe etkinliğimizde Hezarfen Ahmet Çelebi'yi tanıyacağız. Bakalım Hezarfen Ahmet Çelebi kimdir? Hezarfen Ahmet Çelebi kanat takıp uçmuş ve hayalini gerçekleştirmiş bir Türk bilginidir. Kuş gibi uçmak tabii ki çok tehlikeliydi. Hezarfen Ahmet Çelebi çok şey biliyordu. Bildikleriyle zekasını birleştirerek uçuşa uygun kocaman kanatlar yapmıştı. Hezarfen Ahmet Çelebi araştırmacı ve bilime çok meraklı bir çocuktu. Bu yüzden ona çok şey bilen, yetenekli anlamına gelen Hezarfen adını verdiler. Biliyor musunuz çocuklar? Hezarfen Ahmet Çelebi İstanbul'da bulunan Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçtu ve dünyada ilk uçan insan olarak tarihe adını yazdırdı. Planörcülüğün de öncülüğünü yapmıştır. Planör motorsuz araçtır. Bir ya da iki kişilik olup rüzgarın esme yönüne doğru uçar. Sürekli araştırmalar yaparak ve bildiklerini kullanarak insanlara yol gösteren, farklılıklara kapılar açan Hezarfen Ahmet Çelebi herkesin saygısını kazanmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet çocuklar, şimdi sizlere bazı sorularım olacak. Hezarfen Ahmet Çelebi kimdir? Ona neden Hezarfen demişler? Hezarfen Ahmet Çelebi neler yapmış? Onun gibi biri olmak ister miydin? Sen bir kuş olsaydın nerelere uçardın? Planör nedir? İnsanlar neden uçamaz? Bu soruları bir büyüğünüzden yardım alarak cevaplayabilirsiniz çocuklar. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, evde kalın, hoşça kalın.